Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pınar Gültekin dosyasında 1,5 yıldır beklenen şifre Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi, tüm gerçekler ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Muğla'da, varilde cansız bedeni bulunan Pınar Gültekin'in yaşamını yitirme şüphelisi Cemal Metin Avcı'nın yargılandığı davanın bugün görülen 8. duruşması öncesi Gültekin ailesinin avukatı Rezzan Epözdemir açıklama yaptı. Pınar Gültekin olayının tek başına işlenemeyeceğini belirten Epözdemir, tamamen profesyonelce işletilmiş bir süreçten bahsediyoruz. Olay öncesi, olay anı ve sonrasını tasarlayan sanık ve ona yardımcı olunması suçundan bahsediyoruz. Soruşturma aşamasında sanık, evli olduğumu bildiği için benden para talep etti, şantajda bulundu, o nedenle yaşamına son verdim demişti. Kovuşturmada ise, gayriahlaki görüntümü video haline getirdi ve para talep etti, o nedenle yaşamına son verdim, demişti. Mahkeme, bunun üzerine katledilen kadının özel hayatının, ailesinin onurunun belki şahsiyetinin tartışılır hale gelmesine sebebiyet verecek şekilde telefon ve maillerindeki video ve görüntülerin celbine karar vermişti. Her duruşma reddi hakim istedik, bu yaptığınız yanlıştır, dedik. Amerika Birleşik Devletleri'nden 1,5 yılın sonunda cevap geldi. ABD yolladı, siber suçlar dökümünü yaptı. Tam olarak diyor ki, sanık Cemal Metin Avcı'ya ait herhangi bir bilgi veya görsel bulunmadığı anlaşılıyor. Dolayısıyla sanığın bütün savunmaları çökmüş oldu. Şantaja konu olan hiçbir görüntü ve mesaj yok, dedi. Evet dostlar, yapılan tüm savunmalar da bu şekilde boşa çıkmış oldu. Zaten bunun doğru olmadığını da hepimiz biliyorduk ama yine de ortaya çıkmış olması iyi oldu. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi